I want to be rich.
Sizi hile yaptığınız için cezalandıran oyunlar gördük. Korsan oyun oynadığınız için cezalandıran oyun da gördük. Şimdi de sırf iyi oynuyorsunuz diye sizi cezalandıranları göreceğiz. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak beni destekleyebilirsin. Ha ben maddi olarak desteklemek istiyorum diyorsan o zaman katıl üyeliği alabilirsin. Call of Duty, tüm zamanların en popüler çok oyunculu aksiyon oyun serilerinden biri. Fakat oyuncuların büyük bir bölümü serinin beceri tabanlı eşleştirme sistemini hiç sevmiyor. Teoride beceri tabanlı eşleştirme, oyuncuların performanslarına göre benzer beceri seviyesindeki rakiplerle sürekli eşleştirilmesini sağlıyor. Ancak pratikte güzel fakat uygulamada kötü olan beceri tabanlı eşleştirme sadece bir veya iki maçta iyi performans göstermiş olan oyuncuları cezalandırarak hızlı bir şekilde yüksek seviyeli oyuncularla dolu bir sunucuya atıyor. Bu rekabeti seven veya hardcore oyuncular için sorun olmayabilir. Ancak sadece ara sıra birkaç el giren casual oyuncular için cezalandırıcı olabilir. İyi oynanmış birkaç oyunun ardından bir anda kaybetmenin hüsranına uğramak oldukça kötü oluyor. Beceri tabanlı eşleştirme Call of Duty hayranları arasında her zaman tartışmalı olmuştur. Ancak son Call of Duty oyunu olan Black Ops Cold War'da özellikle büyük bir tartışma konusu haline geldi. Uygulaması o kadar kötüleşmiş ki bazı oyuncular oyunu tamamen bıraktıklarını söyledi. Super Street Fighter 2 Turbo, oyuncuların yenilmeden 25 dakikadan kısa bir sürede yüksek bir puan elde edip arcade modunun son boss'u M. Bison'a kadar savaşmalarını isteyen komik bir ödüle sahip. Tüm bu koşulları yerine getirdikten sonra Bison sizinle dövüş için hazırlanırken Akuma tarafından knockout ediliyor. Bu harika bir şey gibi gözükebilir. Ne de olsa düşmanınız knockout ediliyor. Fakat şu var ki Akuma hareketlerinizi okuyabilen ve çoğu beklenmedik olabilecek şekilde sizi kısa sürede alt edebilen, fazla hasarlı saldırılar yapabilen aşırı güçlü bir rakip. Akuma daha korkutucu olması için can çubuğunun yanında adı veya portresi olmadan geliyor. Oyuncular gizli bir boss'u kilitlemek için yeterince iyi oynadıkları için öncelikle heyecanlı olabilirler. Sonuçta bu kadar iyi oynamasaydın bununla karşılaşmazdın. Ancak onunla karşılaşmaya başladıktan sadece birkaç saniye sonra bu heyecanın muhtemelen sadece hayal kırıklığına dönüşecek. RPG oyunlarında ekstra içeriklere ulaşmak isteyen oyuncular için gizli alanlara ya da isteğe bağlı görevlere ulaşmak için çeşitli şartlar belirlenmesi çoğu RPG oyununda rastlanan bir özellik. Ancak Fire Emblem Shadow Dragon Gaiden bölümünde tüm ordunuzda 15'ten az karakteriniz olduğunda açılan bir bölüme sahip. Sonuç olarak daha büyük orduya sahip oyuncular bu bölümleri oynama şansından mahrum kalacaklar ve bunun sonucunda eğer o bölümü oynamak istiyorlarsa çoğu birimini katletmeleri gerekecek. Seri tarihsel olarak oyuncularla ordular arasında bir bağ yaratma ve onları her koşulda korumaları için teşvik etme çabası olduğu düşünüldüğünde bu durum markanın özüne tamamen ters düşüyor.
Stalker Shadow of Chernobyl aşırı zorlu bir hayatta kalma korku FPS oyunu. Oyuncuların kaynaklarını saklamaları ve önlerine gelen her şeyi toplamaları bu tarz bir oyun için gayet normal. Ancak en tutumlu ve paraya düşkün oyuncular bile oyunun sonuna kadar kasalarını koruyarak oyunun 7 sonundan en aşağılayıcı olanını alabiliyorlar. Geçimsiz son olarak adlandırılan son, oyunu bitirmeden önce 50.000 rubleden fazla parası olan oyunculara veriliyor. Bu noktada ana karakter Starlock'un büyük bir zenginlik için dilek taşına başvurduğu bir son video izlemek zorunda kalıyorsunuz. Önce gördüğünüz gibi para yağıyor olsa da videonun devamında öğreniyoruz ki yukarıdan düşenler çatının cıvatalarıymış. Sonrası ise zaten çatının üzerimize çökmesiyle sonuçlanıyor. Oyun özünde dikkatli olmayı teşvik ettiği için çoğu oyuncunun ilk bitirişinde bu sonu aldığı ortada. Ancak sonunda bu kadar zorlu bir yolculuktan sonra bu sonun alınması biraz hayal kırıklığı yaratan bir durum. PlayStation 2'deki bir dövüş oyunu olan God Hand, dinamik zorluk mekaniğine oldukça farklı yaklaşım sunan bir oyun. Çünkü çoğu oyunda hesaplamalar onun kodlarında gizlenirken bu oyunda hesaplamaların sonucu doğrudan oyuncuya gösteriliyor. Ekranın sol alt köşesinde seviyenizi gösteren bir gösterge var ve bu seviye dövüşleri ne kadar iyi ve kötü idare ettiğinize bağlı olarak değişiyor. Saldırılarınızı yapıp hasar almadan başarılı bir şekilde sürdürdükçe seviye birden Die adı verilen 4. seviyeye kadar metre dolacaktır ve hasar almanız ise seviyenin düşmesine neden olacaktır. Daha erken seviyeler düşmanların sadece görüş alanınızda oldukları zaman saldırı yapmalarına izin verirken sonraki seviyelerde ise herhangi bir konumdan saldırabiliyorlar ve oyuncuları sadece birkaç darbede yenebilecekleri kadar güçlü hale geliyorlar. Bu ilginç bir mekanik çünkü seviye göstergesi olmasına rağmen oyuncuların kendi istatistiklerini yükseltmediği, sadece zorluğu garip bir şekilde dengelemeye çalıştığını görüyoruz. Cave Story'de açtığınız son silahlardan biri olan Nemesis, yüksek hasar verme kapasitesi olan ve sınırsız cephane ile donatılmış çok güçlü bir silah. Ancak silahın seviyesini yükseltmezseniz. Cave Story'deki diğer silahların aksine Nemesis seviyesi artırıldıkça daha az güçlü hale geliyor ve 3. seviyede yalnızca komik miktarda hasar veren, ördekler atan bir silaha dönüşüyor. Nemesis'i seviye atlatmak için yalnızca 1 XP'ye ihtiyacınız olduğundan geliştiriciler burada oyuncularla biraz eğlenerek oyuncuları yanlışlıkla oyunun en iyi silahlarından birinin gücünü düşürmesine sebep oluyorlar. Hellblade: Senua's Sacrifice'daki ilk büyük savaş karşılaşması yeni doğan kuzeyli savaşçılarla mücadele etmenizi gerektiriyor. Size minik bir tavsiye vereyim. Bu savaş kazanılmayacak şekilde hazırlandığı için kendinizi hızlı bir şekilde öldürerek zamanınızı ve daha sonra yaşayacağınız baş ağrısını önleyebilirsiniz. Otomatik zorluk seviyesinde oynarken düşmanlara karşı fazla iyi oynarsanız oyun sizi hemen güçlü düşmanlarla savaştırmaya başlayacak. Böylece oyunun ilk büyük savaşına rakipleriniz çok güçlüyken başlayacaksınız. Yani burada da düşmanları kolayca yendiğiniz için oyun sizi Cezalandırıyor. Ama isterseniz zorluğu düşürmek için birkaç kez kendinizi öldürerek düşmanların zorluk seviyesini düşürebiliyorsunuz. Phantasy Star 4 diğerlerine göre daha farklı bir özelliğe sahip. Videodaki diğer tüm oyunların aksine cezası geliştirici tarafından isteyerek gerçekleşmiyor. Oyun ilk çıktığı sürümde karakterinizden birini 99. seviyeye çıkardığınızda karakterinizi etkileyen bir hatayla satışa sunuldu. Bu hata karakterlerinizin ya da karakterinizin rastgele bir şekilde istatistiklerinin değişmesine ya da becerilerini tamamen kaybetmesine neden oldu. Hatta karakterleri onlarca seviye düşürdü. Fakat şu vardı ki karakterler hala 99. seviye olarak gözüküyordu. Hata bazı sürümler için düzeltildi ancak orijinal sürümü oynayan herkes zar zor 99 seviye yaptıkları karakterlerinin becerilerini kaybetmesiyle karşı karşıya kaldılar. Aslında oyunu geçmek için gerçekten 99. seviye veya ona yakın bir seviye olmanıza gerek yok. Bu yüzden bazı oyuncular tarafından bu hatanın güç seviyesini yükseltenleri cezalandırmak için kasıtlı olarak yapılmış olabileceğini söylüyorlar. Mario Kart tüm zamanların en popüler çok oyunculu oyunlarından biri. Bunun sebebi oyunun düzgün bir oyun ortamını sağlamak için çaba göstermesinden dolayı olduğu söylenebilir. Çünkü hem yetenekli hem de yeni başlayan yarışçıların gerçekten etkin bir kazanma şansı vardı. Oyunlar önde gidenlerin artık yardıma ihtiyaçları olmadığı için yavaş kalanlara daha avantajlı programlar vermeleri için programlanıyor. Böylece er ya da geç ilk sırada olan kişiler son sıralarda olan bir oyuncunun kendilerine fırlattığı korkunç mavi kabuk sayesinde arka sıralara düşebiliyorlar. Mavi kabuk liderde olan herkesi yok eden özelliğiyle tüm Mario Kart oyunlarındaki en kötüleşmiş yetenektir. Seri oyuncuların yıllar içinde mavi kabuktan kaçınmak ve onu atlatmak için yollar tanıtmış olsa da bu da çok kolay değildi ve bu nedenle yetenek yıllar boyunca tartışmalara sebep oldu. Total War Shogun 2 oldukça tartışmalı olan bir mekanizmaya sahip olan harika bir oyun. Realm Divide mekanizması, Türkçesiyle gerçek bölünme mekanizması. Bu mekanizma oyuncuların haritadaki toprakların büyük bir kısmını kontrol altına aldıklarında veya Kyoto'yu ele geçirdikleri zaman herkesin düşmanı haline gelmelerine neden oluyor. Gerçek bölünme belirli bir şans seviyesine ulaşılarak etkinleştiriliyor. Etkinleştirdiğinizde tüm diğer size bağlı olmayan klanlar size saldırmak için birleşiyor. Müttefiklerinizle ve derebeyliklerinizle olan ilişkileriniz ise zayıflıyor ve size karşı düşman safına geçebiliyorlar. Gerçek bölünme, oyuncuların çoğu zaman henüz büyük birlikleri yenmeye hazır olmadıkları veya ticaret işlemlerinin aniden yok edilmesinin ekonomik yükünü kaldıramayacakları zaman tetiklenebilir. Mekanizma sizi fazla toprak sahibi olduğunuz için biraz zorlamaya yönelik olsa da bunun dozunu biraz ayarlayamamışlar. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak beni destekleyebilirsin. Ben maddi olarak destek olmak istiyorum dersen katıl üyeliği alabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.